Sıcak kemoterapi e, bu şekilde genelde hani özetle şunu söylemek istiyorum. Hani bizim hastanemiz, e, onu da şey gelmişken söylemek istiyorum. Hastane Okan Üniversitesi, e, ben ve e, öğretim üyemiz Kaan Gökçe ile birlikte, bunun dışında e, hastanemiz onkoloji ağırlıklı bir hastane niteliğinde. Hani radyoterapi ünitemiz, radyasyon onkolojisi birimimiz, P E T C T birimimiz, medikal onkoloji birimimiz, diğer birimler, e, multidisipliner, e, yani onkolojik cerrahi konusunda e, üst düzey hizmetler sunan bir birim. Biz e, kısa dönem içerisinde e, muhtemelen bu İstanbul'da ilk olacak. İstanbul'da e, çok yakın bir zaman içerisinde yani Yükseköğretim Kurulu'nun da izni aldıktan sonra İstanbul'da üniversitemizde, hastanemizde cerrahi onkoloji bilim dalını oluşturacağız. Cerrahi onkoloji fellowlarımız olacak. Ve İstanbul'un, Türkiye'nin neresinde olursa olsun e, yapılamayacak ya da mevcut olanakların yeterli olmadığı, özellikle sıkıntılı e, problemi e, e, olan e, hastalara katkı sağlama amacına burada yardımcı olacağız. Dediğim gibi İstanbul'da hani şunu da söylemek istiyorum. Hangi birimde, hangi e, sağlık ünitesinde olursa olsun, yani tüm İstanbul'da da Türkiye'deki e, hani sayın yurttaşlara şunu söylemek istiyorum. Bir kez de hastayı biz değerlendirelim. Yani bizden cerrahi onkoloji biliminden, cerrahi onkoloji bilim dalından ki bu İstanbul'da ilk oluyor. Ee, hiçbir kurumda cerrahi onkoloji bilim dalı yok. Ee, biz e, hastalara e, katkı sağlamak için burada bulunuyoruz. Yani kimlere yapılmaz dediğim gibi biraz önce e, çok sıkıntılı, ileri yaşta yandaş bulunan hastalarda yapılmaz dedik. Ha, sıcak kemoterapi de hastanın e, bir genel olarak değerlendirilmesinde e, genel olarak hastayı bir peritoneal karsinomatoz indeks değerlendirmesi var. Bu yaygın peritoneal e, malignitesi olan bir hastada. Uygun peritoneal e, Sugarbaker dediğimiz bir bilim adamının tanımladığı uygun peritoneal karsinomatoz indeks değeri bulunan hastalarda tümör kitlesini mümkün olduğu kadar tam, tama yakın e, biz temizleme işlemi yapıyoruz. Bu bir şekilde iğneyle e, oya yapmak gibi saatler süren bir işlem. E, bu işlem sırasında tabii aynı zamanda hani hastanede yoğun bakım koşulları ve anestezi koşulları da oldukça iyi. Tüm o ekip de bize gereken katkıyı veriyor.
Hastanın çok ciddi bir monitorizasyonu, işlem sırasında takibi, belli aralıklarla kan gazı değerlendirilmesi, karaciğer ve böbrek fonksiyonlarının takibiyle birlikte bu işlem yapılabiliyor. Sıcak kemoterapide özel bir cihaz ile e, medikal onkoloji birim taraf, tarafından hazırlanan kemoterapötik e, ilaçlar dediğimiz kemoterapi ilaçları hastanın e, boyuna ve kilosuna göre ve hastalığının e, malignitenin türüne göre dozu ayarlandıktan sonra e, bu bir cihaza yükleniyor. Cihazda kırk iki dereceye kadar ısıtılan kemoterapötik ajanlar e, cerrahi işlemler bittikten sonra hastaya e, tabii yapılan kemoterapinin ajanın türüne göre, hastanın genel kliniğine göre, patolojisine göre değişiyor. Ortalama bir bir buçuk saat kadar, üç üç buçuk litre kadar bir sıvı kırk iki dereceye kadar ısıtılıyor. Bu kırk iki dereceye ısıtılan şey de yine kırk iki dereceye yakın bir ısı dereceyle ısı problarla da bir altmış dakika, doksan dakika boyunca monitörize ediliyor. Daha sonra verilen sıcak kemoterapi ilaçları bir devir daim sistemi şeklinde hastanın içerisine veriliyor, alınıyor, veriliyor, alınıyor. Bir yıl boy-, bir saat boyunca tam bir e, mekanik temizlik sağlıyor. Asıl burada tabii önemli olan cerrah hastadan, hastayı tümör yükünden tamamen arındırdıktan sonra bu aslında gözümüzün görmediği, makroskopik olarak ortaya koyamadığımız tümör hücrelerini ortadan kaldırmaya yönelik, hastaya tam bir temizlik oluşturmaya yönelik bir işlem.